Babaannem.
Anneanneciğim.
Dedeciğim.
Anneanneciğim, dedeciğim.
Babaanneciğim.
Dedeciğim.
Anneannem.
Bugün bayram.
Yan yana olamasak da
sevdiklerimizin iyi olduğunu biliyoruz.
Gönül birliğiyle
Ramazan'ı dolu dolu yaşadığımız gibi
bayramı da gönül birliğiyle yaşayacağız.
Sevdiklerimden uzak.
Herkesin kendi evinde olduğu ilk bayram olacak. Tedbirler sayesinde de
birbirimizden uzak son bayram olacak.
Biz buna inanıyoruz ve diyoruz ki
her şeye rağmen mutluyuz.
Yine yüzümüzde gülümsemeyle.
Yine tertemiz kıyafetlerle.
Yine avuçlarımızda şekerlerle.
Kamera karşısındayız bu bayram.
Evimizdeyiz bu bayram.
Bayram yine bayram bize.
Herkese yine iyi bayramlar.